Dilim tutuldu. Zekam dondu. Aklım uçtu. Out of order oldum resmen. Bu nasıl bir haber ya?
Biz de şaşırdık vallahi. Zaten abim haberi duyunca delirdi. Yenilir yutulur cinsten bir şey değil gerçekten.
Bu kadarına da pes doğrusu. Annen zirveye koşuyor.
O ne demek oluyor şimdi?
Kendisini kraliçe ilan ediyorum.
Ne zirvesi, ne kraliçesi Tuval, ne saçmalıyorsun sen?
Şöyle izah edeyim. Zirve, dalaverenin zirvesi. Kraliçe, entrikanın kraliçesi. Kapış? What? Annen pembe dizilerdeki entrikacılara parmak ısırtacak kıvamına gelmiş.
Neden herkes böyle düşünüyor peki? Yani annemin yaptığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Beni iyi dinle kuzum. Agatha Christie der ki, bir katil bir kumarbazdan farksızdır. Ve tıpkı kumarbazlar gibi oyunu nerede bırakacağını bilmez. Yani şöyle söyleyeyim, bu haberi yaptıran annenden başkası olamaz.
Ne haberinden bahsediyorsunuz siz?